Yapıyorum her gece bunu, içip bayıl arıyorum her dolunayı. Peşindeyim, alıyorum en dolu payı ve yarıyorum denizinizi, gerisi bayık kayık. Gözlerimin kızarışı sayıp saniyeleri yakalıyorum bu detayı. Ayıp diyorsanız müziğime hayır kayıp, kıtaların krallığındayım bu kez. İşiniz rolanti, bekliyorsunuz ama sizin için değil parti. Sahi kaçınız azıcık ucundan dahi, hiçbiriniz en kralı dahil. Bu şekilde zor, rap'in bir terminatör gibi. Bir elinde soğutulmuş sigarası, bir elinde bong. Bura bozar seni, yürü hadi iş yerine doğru. O sistemin defol, verir isteyince fol. Senin isteğin ne George, tabi board. İyi dinleyin, jeton düşer girde iyice kork. Yeşilince ton, para seçilince yol. Geri dönüş yok, geri dönüş yok. İstediğin rant, bizde değil lan. Git dediyse kal, baktı cinlenince fal. İyice dinlenince kal, zihin kontrolü yapmak bu tam da. Foyan dökülüyor boyan kaltak utanma. Ne yaparsan yap bana bağlanma. Sağlam satanlar var, onlardan değilim ben, anlat makamlarda kan var mı hala? Angarya var iktidarda. Cahildir hala halk, hain planlar yaparlar bir yandan ve patlar fiyasko. Katilken ağlarlar, adil cezalar yok, akili de bağlar bu aptal tiyatro. Teğet geçti der, ben hak vermem. Neyi seçtin sen, ben hak vermem.